Ali, dilinle verdiğin cevap, kalbinle verdiğin cevapla aynı oluncaya dek soracağım. Benden kaçamazsın.
Biz senden kaçmayız Tuğrul Baba. Sana kaçarız.
Bu kız kim ki? Silahını onun için eline alıyorsun. Yıllar sonra tövbeni bozuyorsun oğlum. Ali oğlum, cevap vermemek de cevap vermektir.
Yok Tuğrul Baba. Yardıma ihtiyacı vardı. Ben de yardım ettim. Hepsi bu.
Yardım etmek başka, tövbe bozmak başka oğlum. Bu kız senin için neden bu kadar önemli? Tamam, ben anladım. Bu kız sana kapılmış oğlum.
Ne alakası var ya? Amcaya bak, görmüyor, uyduruyor.
Yok Tuğrul Baba. Onu korurken yaralandım ya. O yüzden kendini suçlu hissediyor. Ondan öyle davranıyor.
Öyle değil oğlum, bu başka. İnsan ne yaparsa yapsın, kalbindekini saklayamaz. Gördüm ben.
Neyi gördün, nasıl gördün acaba?
Çayları soğuttun kızım. Versene.
Tabii.